Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Avrupa'nın ve dünyanın pek çok noktası maalesef koronavirüse teslim olmuş vaziyette. Özellikle çok sayıda vatandaşımızın yaşamış olduğu Almanya'da günlük vaka sayılarının iki yüz üç yüz binlere kadar çıkmış olması, hayatını kaybeden insanların sayısının günlük beş yüz altı yüz yedi yüzlere kadar çıkmış olması bize bu mücadelede, salgınla mücadelede hiçbir şekilde başarının olmadığını, özellikle siyasetçilerin yapmış olduğu açıklamaların da pek fazla artık itibarının vatandaş gözünde kalmadığını gösteriyor. Eğer bu siyasetçiler ve bazı bilim insanları başarılı olsaydı geçen yıl olduğu gibi vaka sayıları bugünkü gibi olmazdı. Yani takvim yaprakları değişse de maalesef görüyoruz ki koronavirüsle ilgili vaka sayıları, hayatını kaybeden insanların sayıları maalesef değişmiyor. Şimdi değerli izleyicilerimiz, Almanya'da önümüzdeki günlerde koronavirüs aşısıyla ilgili olarak yasal bir düzenleme gelecek. Federal Meclis'te artık bu konu kararlı bir şekilde gündeme getirildi ve önümüzdeki günlerde de yasalaşacak. Ne olacak? üç doz aşı olmak on sekiz yaşın üzerindeki herkes için zorunlu bir hale geliyor. Bu aşıyı vurmayanlara ise para cezası kesilecek. Değerli izleyicilerimiz, bu para cezasının beş bin euro civarında olacağı da konuşulanlar Berlin'de, kulislerde dile getirilenler arasında. Şimdi bakın, burada aslında konuşulması gereken nokta şu. Biliyorsunuz bundan önce Merkel yönetimi vardı. Merkel döneminde bu koronavirüs patladı ve insanlık bu sıvılarla, aşılarla tanıştı. Ardından da tamam biz bu işten kurtuluyoruz, kurtulduk diyorduk ve o dönemde Merkel'in bizzat açıklamaları var. Sıvılar hiçbir şekilde zorunlu halde insanlara vurulmayacak, isteğe bağlı denildi. O dönemde Federal Sağlık Bakanı Jens Spahn da bir açıklama yaparak şunu söylemişti. İnsanların sağlıklarıyla ilgili bir konuda bizim yasa çıkarmamız, zorunlu hale getirmemiz mümkün değil demişti. Bakın, şunu bize eğer söylüyorsalar bu yasa doğru arkadaşlar. Evet, biz bu yasayı çıkartacağız. İnsanlık bu koronavirüs denilen illetten kurtulacak. Yasayı yarın sabah herkes çıkarsın, herkes oy versin, tamam diyelim, kabul ettik.
Bu yasa çıktığında bu işten insanlar kurtulacak mı? Size şimdi bir iki örnek vereceğim. Biliyorsunuz Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Profesör Doktor Özlem Türeci. Kendileri BioNTech adlı aşıyı buldular ve insanlığın önüne bir mucize gibi sundular. Bu kadar aşılanmaya, bu kadar sıvılanmaya rağmen gelinen noktada bu vakalar neden bu kadar arttı diye sormadan edemiyoruz. Yarın öbürsü gün bu yasa çıktıktan sonra arkadaşlar vakalar düşecek mi? Yani bu işten kurtuluşun formülü bu yasa mı? Çok merak ediyorum. Bir de bir konuda sizin de görüşlerinizi çok merak ediyorum. Şöyle ki, insan sağlığı gibi kutsal bir konuda insanların kendilerinin bizzat sorumlu olduğu bedenleriyle ilgili bir konuda başkasının karar almasını ne derece doğru buluyorsunuz? Ben bu yorumu yaparken sakın yanlış anlaşılmasın. Ben sıvı karşıtlığı falan yapmıyorum. Doktorunuza danışırsınız, o yönde adım atarsınız. Ben hep bunu biliyorum ve bunu söylüyorum. Şimdi bir gazeteci olarak tabii ki olayı sorgulayacağız. Yarın öbürsü gün çıkacak olan bu yasayla on sekiz yaşın üzerindeki herkes üç dozu vurdurmak zorunda, olmayana para cezası. Tamam. Bunu kabul ettik. Yarın öbürsü gün bu vakaların biteceğini, azalacağına dair hiçbir siyasetçi, bilim insanı garanti veriyor mu? Hayır, vermiyor. Şu anda Almanya'da yaklaşık yirmi beş milyon insan bu sıvıları vurdurmadı. Hiçbir şekilde vurdurmadı. Yasa çıkacak. İnsanlar para cezası almamak için bu insanların çok büyük bir kısmı sıvıları vurduracaklar. Bu kesin. Bu da anlaşılıyor. Sonra yaz ayları gelecek. Bak, vaka sayıları düştü diyecekler. Daha sonrasında arkadaşlar Eylül ayından sonra göreceksiniz tablo değişmeyecek. Vaka sayıları artacak. Şu anda Omikron varyantı diyorlar. Daha sonra yeni bir tane varyant ismi koyacaklar. Çok büyük bir ihtimalle Omega olacak bunun adı. Diyecekler ki biz bu sıvıları tamam yaptık, zorunlu hale getirdik. Ama yeni bir mutant var, yeni bir varyant var. O nedenle biz yeni bir aşı bulduk, bu aşıyı vuralım diyecekler. Ondan sonra da bir daha arkadaşlar insanlar aşıya koşacaklar. Tamam arkadaşlar. O zaman şu soruyu sormamız lazım. Nereye kadar, ne zamana kadar kaç doz aşı vurduracağız?
Evet, cevabı bu mutantlar çıktı diyenler, yeni sıvı var diyenler, yasa çıkartanların vermesi gerekiyor. Benim, senin değil. Madem bu işten kurtuluşu yasa olarak görüyorsunuz, neden daha önce Merkel döneminde çıkartılmadı? Ne değişti şu anki yönetimde? Çok merak ediyorum. Ne değişti? Arkadaşlar, deneme yanılma tahtasına çevirdiler milletin sağlığını. Gerçekten böyle. Düşünün, bu koronavirüs çıktığında kullanılan ilaçların hiçbiri şu anda piyasada yok, kullanılmıyor. O zaman o dönemde ilk salgında koronavirüse yakalanan insanlar üzerinde deney mi yapıldı? Şimdi bakıyorum, hayatını kaybeden insanların çoğu elli beş yaşın üzerinde. Yani bu mutanta, virüse diyorlar ki sen git elli beş yaşındaki insanları kurban olarak seç mi diyorlar. Çok merak ediyorum. Bir de burada çıkıp konuşması gereken insanların en başında Sayın Profesör Doktor Özlem Şahin ve eşi Sayın Profesör Doktor Uğur Şahin geliyor. Ama ne hikmetse şu anda Profesör Doktor Uğur Şahin artan vakalarla ilgili olarak herhangi bir açıklama yapmıyor. Ama yeni bir sıvı bulduk diyorlar. İşte kanser üzerinde yeni bir aşı üzerinde çalışıyoruz diyorlar. Çok güzel, saygı duyuyoruz. İnşallah muvaffak olurlar. Ama mevcuttaki durumdan bahsedince, mevcuttaki durumu masaya koyunca neden konuşmadığını anlamıyorum ben. Yeni bir sıvı üzerinde çalışıyorlar. Koronavirüsle ilgili de aynı zamanda. Bu işle ilgili olarak daha çok uzun yolumuz var arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Yarın öbürsü gün bu yasa çıkacak. Sonraki aylarda şunu bile söyleyebilirler. üç doz yetmez, herkes altı doz olacak. Bununla ilgili de yasa çıkartırsalar sakın ola ki şaşırmayın. E şimdi mevcutta insanlar üç dört doz vurdurdu. E bunların içerisinde yakalananlar da var koronavirüse. Ne yapacaksın? Onlar için de ayrıca yeni bir yasa çıkartıp altı doz daha mı vuracaksın diye, yani zorunluluk mu getireceksin? Çok merak ediyorum. Ne yapacaksın? Aslında bunların hiçbiri çözüm değil arkadaşlar. Bizi oyalıyorlar. Eğer oyalamasalardı bugüne kadar bu sorunu çoktan çözerlerdi. Yani ben Hatice'ye değil neticeye bakıyorum. Geçen yılla vaka sayıları aynı noktaya geldiyse ortada bir başarıdan söz edemeyiz. Bakın, İsteyen istediğini yapar. Vurdurur vurdurmaz. Bu herkesin kendi bileceği bir e, durum. Ben de saygı duyuyorum. Ama ben şunu soruyorum. Diyorum ki, bakın tekrar ediyorum. Biz bu sıvıları mezara kadar her altı ayda bir vurduracak mıyız? Bu virüsün arkasında kim ya da kimler var arkadaşlar? Bu sıvılar kadar en az bunun üzerinde de kafa yorulması gerektiğine inanıyorum. Bakın ne diyorlar? Yeni bir dünya düzeni. Büyük sıfırlama değil mi? Bunları konuşanlara da siz komplo teorileri konuşuyorsunuz diyorlardı, hatırlıyor musunuz? İki yıl önceden başlamıştı. O zaman arkadaşlar içinde bulunduğumuz bu dönem nedir? Çarşıda, pazarda fiyatlar uçtu. Enflasyon uçtu. Enerji fiyatları uçtu. Faturalar uçtu, uçtu, uçtu. Vatandaşın hayatı adeta bu iki yıl içerisinde dünyanın her noktasında neredeyse felç oldu. Bu virüsle yaşanan bu ekonomik sıkıntıların bir bağlantısı var mı arkadaşlar, yoksa tesadüf mü? Denk mi geldi? Yoksa planlı, programlı olaylar mı? Bakın, bu konu üzerinde ben defalarca video çektim, anlattım, fikirlerimi sizlerle paylaştım. Sizler de videonun altındaki yorum bölümüne fikirlerinizi yazarak bize ulaştırdınız. Teşekkür ediyorum. Ancak pek çok izleyicimiz bu işin bir senaryo olduğunu, bizlerin birer figüran olduğunu söylese de elimizden hiçbir şey gelmiyor. Sadece izliyoruz. Neye benziyor? Filler tepişir, çimler ezilir. Resmen buna benziyor. Tiyatro oyunu daha bitmedi. Bana soracak olursanız bugüne kadar yaşadıklarımız daha reklam. Filme yeni geçiyoruz. Daha neler göreceğiz. Değerli izleyicilerimiz, siyasetçilerin bir kısmı gerçekten ne yaptıklarını bilmiyorlar. Bazı bilim insanları bilim, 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 saygı duyuyoruz bilime diyorlar. Ama netice ortada arkadaşlar. Hayatını kaybeden insanların arasında çok sayıda Almanya'da vatandaşımız var. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Bu konuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen videonun altındaki yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Sizden hasreten bunu rica ediyorum.